Selamlar hepinize arkadaşlar. Bu bölümde Valorant'ın en iyi Phantom'larından biri marketime geldi ve onu alıp testini yapacağız, oynayışını yapacağız. Benim gözümde toplamda 3 tane en iyi Phantom var. Bir tanesi şimdi alacağımız Phantom, diğeri Ion, diğeri Oni. Biliyorsunuz bir dönem ayağım alçıdaydı ve market kısmını o zaman çekmiştim arkadaşlar. Oynayışı ayağım düzelince çekeyim diye, yani markete geldiğinde o an alışım video olarak çekmiştim. Haberiniz olsun, yani oynayışı mesela güncel, sadece alış kısmı bir tek önceden kalma. Hadi o zaman geçelim. Geldik Phantom'ımıza. Ulan ilk elden Phantom'la retake atmak zorunda kaldık ya la. Flash at flash. Dayı çık. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Şuraya hemen bir fake wall. Ve bu. Defuse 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 defuse.
Sıkıntı yok.
Aa, süre süre süre. Hu, hu, hu. Yetti ki. %100 yetti.
Sıkıntı yok.
Faruk abi çok soğukkanlısın, çok coolsun.
Ben size bu Phantom'ı seviyorum demiştim ama. Bu arada ikinci hesabımı aldım. Biliyorsunuz benim bir de Immortal 3 olan ama Radiant'a kastım bir hesap vardı. Anahtarlı da taktım direkt. <laughs> Neyse biraz bu Phantom'da şov vakti. Bunu ciddi soruyorum. Sizin Phantom sıralamanız ne? Ya bu arada özel harekat da var. Ben onu da aslında eklemek istiyorum. Ya özel harekat bununla alakalı aslında dünya şampiyonları çok tercih ediyor diye video yapmıştık hatırlarsanız. Bilemedim. Ama sanırım bu bayağı iyi ya. Bu kesin ilk üçte olur gibi arkadaşlar. Bridge. Allah kahretmesin yanlış. Ne? Aa, bir canı kaldı adamın. Ona da sattım. Hayır, onu ben öldüreceğim. Sakın sakın sakın. Yan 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 yan. Ha! Vallahi birini bir canına bıraktım. Ben olsam o adama gidip şu an heal atardım. Buraya fake wall. O hook'a geçiyormuş gibi yaptım. Zınk. Baba oynuyor. Bu round'u alın. 1 HP. 1 HP last. Last 1 HP. Minus 140.
Kalan son oyuncu.
Arkadaşlar Roman'dan buraya smoke istedim. Bak bu taktiği izleyin. Smoke atıyor, içine giriyorum. Flash'a çıkıyorum. Zınk bitti. Aa, short geliyorlar. Oo arkadaşlar sanırım öldük. Not yet. Flashback atacak, kaç. Kaç can dolduracak? Backside'e kaç. Atla oğlum. Doldur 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 doldur. Lambaya geçmiş olabilir. Lambada biri galiba. CombatRy ama kendi kendine info veriyor. Hemen buraya geçiyoruz. Şuradan lambaya cross koyuyoruz. Girmemiş daha, lambaya girmemiş. Short'ta adam, adam short'ta. Short'a doğru ilerleyen bir CombatRy var. CombatRy. Ay ay şimdi bu video çek. Neden? Çünkü adamları daha iyi vurmak istiyor CombatRy. Jett dash'ini attı. Bakalım Jett nereye kadar gidebilecek? CombatRy wallbang'ini gönderdi.
O adamlar B'ye geliyor. Aha da ben bunu çalarım. Hop şunu da atlatırım. Hop şunu da vururum. Hop şunu da silahını alırım.
Spike B'de düştü.
Hop şuraya da gelirim. Heal'imi de atarım. Flash'ımı da çekerim. Cage gittiği anda flash'ımı da atarım. O Cypher'ı da vururum. Oynat bakalım.
Bir düşman kaldı.
Bunu da alırım. Can verir gibi yaparım ama yemez. Tutmadı.
Ah, fuck this shit.
Arkadaşlar bug yapıyorlar lan. NT. Uf.
Bir düşman kaldı.
Niye solumda adam varmış gibi hissediyorum burada? Sanırım yok.
Can you dash in and I flash?
Yeah, do it.
Nice.
Adamın yeri belli oldu.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
<laughs> Şimdi ulti kullanma vakti o zaman.
Cobra.
Oğlum nerede bu adamlar? Aa, adam şeye girdi. Aa, biri sağa pusmuş. Lambaya wall attı ya adam. İnanamıyorum.
Oh, I hate this.
Bunların hepsi benden korumak için miydi? Yalnız biri Tower'da, biri City'de. Tower'ı vurduk. City'ye de flashback'i çaktık.
Bir düşman kaldı.
Aa, NT. Oo. Paşalarım B'ye geliyor. Hoş gelmişler.
Hoş bulduk.
Seviyorum ya bu klasiği. Hele Reyna'da var ya, acayip daha seviyorum biliyor musunuz?
Bir düşman kaldı.
Neden diye sormayın.
Spike B'de düştü.
Çünkü klasik Rey.
Savaş.
O zaman let's go Phantom! Dın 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 dın.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Vurdum çektim ya oradan birine. Net info yani bu arada.
Spike A'da düştü.
Abi öldü galiba. Ay sen öldün galiba.
Ne görecekler?
Sen bir öl. Sırf şu flash'ı attığı için E çekmek zorunda kaldım. Aksi takdirde
Bir düşman kaldı.
arkadaşlar bu adam var ya buradan dolanmıyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Şaka yaptım bu arada. Şaka yaptım. <laughs> Öyle bir şey yok. Buradan her zaman ilk önce flash'sız bekleyin. Çünkü bu kadar hızlı peek'i kimse beklemiyor çoğunlukla. Yani gördüğünüz gibi anlık olarak yok oluyorlar. Flash attığınız zaman o flash çıktığı anda kaçıyorlar oradan çünkü. Reyna oynuyorsanız buna dikkat edin. Short'tan giriyorlar. Mesela şu short'ta fightlarken iki flash'ımızı kullanabiliriz.
Orada.
Hatta daha da iyisi rakip takımda Viper var ve burayı kapatamayacak.
Orada.
Direkt buradan adamlara cross koyma opsiyonumuz var. Bayağı iyi bir seçenek bu şu anda. İşte bu yüzden iyi bir seçenek. Ama kilimizi çaldı.
Spike A'da düştü.
Ya da biz tamamlayamadık yarım kalan işimizi. O da mantıklı tabii.
Gözlerini kapatın. Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki?
Rakibinize her zaman sit down yazın ki rakibiniz tilt olsun, maçı kazanma olasılığınız artsın.
Yan görmediyse.
Tabii efendim.
Spike A'da düştü.
<laughs> Yine enterimizi aldık, Cenk Kaçar.
Bir düşman kaldı. Şimdi çürü.
Bu adam buraya bakıyorsa diğer adam burada olamaz. Spike almak zorunda. Flash attım, vurdum arkadaşlar. Direkt hiç oyalamaya gerek yok.
Ne
Moruk sen bu oyunu bitirmişsin. CombatRy diyen var. Oğlum rakip takımı yalnız bayağı bir ezici üstünü sağladık lan.
Şehrin bu işi çabuk.
Ben bu saatten sonra ölümsüz gibi bir şeyim. Her yerden koşabilirim adamların üstüne.
Tırla.
Aa, adam hile diyor lan bana, banlandım diyor. Stop crying. 4 saat içerisinde banlanacakmışım arkadaşlar.
Gözlerini kapatın.
Bu bir. Biri hookah'da galiba. O yüzden long'a flash'ı pikleyeceğim. O adam öldü. Bu adam birini bekliyor olabilir mi? Şurada bir yerde mesela. Ya. Ya. Arkadaşlar hookah'ya arkadan döneceğim gibi. Beni beklemeyebilirler bu kadar yakında.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan.
Bir düşman kaldı.
I send an email Riot support for investigation with your ID. Good luck. Oy burada varlar. Kaya vur oğlum. Kayo kaçıyorum, koru beni Kayo. Kayo koru beni, kayacaklar bana. Kayo! Helal oğlum Kayo. Geri kaçtı Kayo. Bir yere kadar.
Spike A'da düştü.
Operatör. Arkadaşlar daha önce hiç operatöre böyle peek attınız mı? Çünkü ben attım. Ama what? Oğlum mermi bitti lan. Gel artık gel. <laughs> Kayo vur oğlum. Aha Kayo'ya baktılar. Arkadaşlar ulti bas. Combat artık ulti bas. Evet evet. Haklısınız haklısınız. Vakit bu vakit. Diğer tavuk nerede? Kutunun arkasındaymış. Bak kardeşim o öyle olmuyor.
Ne görecekler?
Bunu atıyorsun. Ondan sonra peekliyorsun. Hop. Jett şimdi sana hile diyor. Sonra bunu atıyorsun. Hop. Ah lan. Arkadaşlar bu artık çok klasikleşti ya. Ama adamlar artık gelmiyor. Baksana.
Direnme.
Ya beni bekliyorlar oğlum. Beni bekliyorlar lan. Arkadaşlar ben diyorum ki long'dan ay operatör aldım, long'a gelebilir. Gelmedi. A'ya gidiyorlar sanırım. Beni buralarda beklemezler diye düşünüyorum. O yüzden ben bir TP'yi gömdüm gibi.
Gözlerini kapatalım.
Jett kesin hile diyecek.
Spike A'da düştü.
What?
Phantom'da yapabileceğiniz en iyi şeylerden bir tanesi ekoları süpürmek. Bunu asla unutmayın. Harbiden ekoları iyi tarıyor yani bu silah. Mesela şurada bir eko var. Bakın tam olarak şurada.
Ne görecekler?
Gördünüz mü? Yok olmuş eko. Nerede oğlum bu eko? Burada bir eko var o zaman.
Bir düşman kaldı.
Hemen diğer ekoyu koklamak istiyorum. Ben bu Jett'in yerinde olsaydım bu kadar tiltken. Aha, arkadan gelir diyecektim de buradan geliyor. 3, 2, 1, 0. Jett full tilt bu arada, bait atıyor bu adam %100. Atmıyormuş.
Ne görecekler? Ultim hazır.
Ya Jett. <laughs> Arkadaşlar bu yine TP attı oğlum. Ya Jett sen bir yürüyün gidin lan. Dalga geçiyorlar resmen. <laughs> Giren ölüyor. Of, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ben burada bitiriyorum. Alırlar round'u diye. Burayı izlemek istiyorsunuz değil mi? Hadi izleyelim.
Bir düşman kaldı. 3.
Kendinize iyi bakın. Bir Phantom bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım keyifli olmuştur, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz de sıralamanızı TP attı yaparsanız çok güzel olur. Yorumlara belirtebilirsiniz. Adam bitir diye bıraktı resmen.
Beni geçecektin.
Görüşürüz.
Saldıranlar kazandı.
Seviliyorsunuz.
Çok kolaydı.